Herkese merhaba, mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, pazar günü demek sizin sorularınız ekonomist Murat Sururi Özbülbül ile karşımızda, yanıtları da ondan alacağız demek. Merhaba Murat Bey, iyi pazarlar.
İyi pazarlar sevgili Ebru. Senin e, cırcır böceklerin hala duruyor.
Evet, o zaman, evet duruyor. Artık pazartesinden sonra ev konforunda yayın yapacağız. O zaman ses de olmayacak. Yeniden özür dilemiş olayım izleyicilerimizden. Peki ilk izleyicimizle başlıyoruz. Necdet Koç diyor ki pandemi başlangıcını referans aldığımda harcama kalemlerinin on kat sekiz kat gibi arttığını gözlemliyorum. En az kat artansa dört katla dolar. Yani diğer kalemlerin artışı dursa ve dolar pandemi dönemine göre sekiz kat olursa, yani mevcut halinin en az iki katı, alım gücü eşitlenecek. Yani dolar otuz beş kırk aralığında olursa piyasa dengelenecek gibi geliyor bana, ne dersiniz diye soruyor Necdet Bey.
Şimdi e, Necdet Bey'in haklı olduğu taraf şu. E, kurlar sabit tutulsa bile bir ülkede enflasyon olabilir. Yani enflasyonla kurlar arasında bir geçişkenlik olduğu bilinir ama e, kurların art, kurlardaki değişimin temel sebebi enflasyondur. Yani bir ülke parasının değeri düşer, diğer ülkenin parasının değeri sabit kalırsa iki ülke arasındaki e, kur farkı değeri sabit olan para lehine açılır. Yani bu şeye benziyor. İşte bir araba dururken diğer araba geri geri giderse arada bir mesafe açılır. O mesafede biz kur farkı diyoruz. Şey bu kadar basit. Türkiye'de fiyatlar delice artıyor. Doğru. Çünkü Türkiye'de hiperenflasyon var. Ama kurlar buna uygun şekilde artmıyor. Niye artmıyor? Bir, iktidar baskılıyor. Yani işte yüz yirmi sekiz milyar doları sattılar. Arkasından bir elli elli beş milyar dolar daha sattılar. İşte kur alanı, döviz alanı pişman ediyorlar vesaire. Yani bir suni şey yapıyorlar, müdahale yapıyorlar ama bunu nerede görüyoruz? Biz dış ticaret açığı yaratıyor bu. Çünkü dışarıdan mal ithal etmek, içeride üretmekten daha ucuz geliyor. Ee, şöyle bir örnek vereyim. Türkiye şu anda turizmde pahalı ülke oldu. Neden biliyor musunuz? Yani Yunanistan'da tatile giden Türkiye'dekinden daha ucuza tatil yapıyor. Çünkü Türkiye'deki maliyetler çok arttı ama kurlar onu dengeleyecek şekilde artmadı.
Evet, doğru.
Öyle olunca da geçtiğimiz senelere göre euro bazında zam yapmak zorunda kaldılar ve Yunanistan'dan daha pahalı bir hale geldik.
Çok doğru.
İşte veya bu enflasyon kur dengesi ancak becerikli, liyakatli ve maharetli Kadroların dengeye getirebileceği bir iştir. Hangi seviyede dengeye gelir bilmiyorum. Ama eninde sonunda dengeye gelir. Yani istemesen de dengeye gelir.
Peki Necdet Bey, yanıtımız olsun. Bir diğer izleyicimiz Mehmet Talay. Ons Eylül F E D toplantısına kadar yükseliş nerelere kadar çıkabilir? Kısacası altının onsu hakkında görüşleriniz nedir?
Şimdi e, altın benim kutup yıldızımdır. Yani böyle onlu, yirmili, ellili, yüzlü yıllarda herhangi bir iktisadi olayın e, hareketini, boyutunu anlamak için ben hep altını referans alırım. Şimdi pandemi öncesinde hatırlarsanız bir ara e, altının üç bin e, dolar ons fiyatları konuşuluyordu. Böyle bir talep olacak konuşuluyordu. Sonra pandeminin ilk günlerinde e, altın düştü. Niye düştü? E, işte ekonomi aniden durunca insanlar borçlarını kapatabilmek için varlık satmak zorunda kaldılar. Altın sattılar. Ama kimse e, alacak durumda değildi. Çünkü herkes e, işte borç kapatmaya çalışıyordu ve altın fiyatları düşmüştü. Sonra yükseldi, işte iki bin doların üstüne çıktı, tarihi zirveyi gördü. E, F E D kararlarıyla birlikte e, tekrar bir değer kaybına yöneldi. bin altı yüz doksan küsur dolarlara kadar da geri çekildi. Ama e, karar ve karar politikası netleşince tekrar yükselmeye başladı. Çünkü altın elde edilmesi için zaman, sermaye, e, emek ve e, enerji harcanması gereken, insan tarafından üretilemeyen bir emtia. Arayacaksın, bulacaksın, çıkaracaksın, arıtacaksın, pazara taşıyacaksın. Bunların hepsinin bir değeri var, bir karşılığı var. Dolayısıyla çok da nadir bulunduğu için değerli bir metal. Elde etmek için de bir maliyete katlanman gerekiyor. Dolayısıyla maliyetiyle de değeri arasında bir ilişki var. Sadece böyle sanal bir ilişki yok. Mesela bir resmin değeri tamamen sanaldır. Yani itibaridir. İnsanlar ne değer biçerlerse o değer olur. Ama üretim maliyeti çok düşüktür. Yani bir resmin diyelim ki yüz dolara da üretebilirsiniz. yüz dolar harcayarak üretebilirsiniz ama değeri on milyon dolar olabilir. Altın öyle değil. Yani altının bir dip maliyet değeri var. Yani eğer o değere çok yaklaşırsa kimse çıkarmakla, altın madenciliği, altın rafinericiliği yapmakla uğraşmaz. Dolayısıyla ben altının yükseleceğini düşünüyorum. Kağıt paralar değer kaybedecek, kaybetmeli. Yoksa eğer değer, kağıt paralar değer kaybetmezse Ebru, Türk, e, dünyada küresel ölçekte müthiş bir borçluluk var. Ve bunlar rezerv paralar içerisinde. Eğer bu rezerv paralar e, değer kaybetmezse bu borçlar çevrilemez, ödenemez.
Peki, Mehmet Bey'e yanıtınız olsun. Ee, Osman Bey'e geçiyoruz. Osman Yeliz, resesyon korkusundan faiz arttırımından vazgeçer mi F E D?
Geçer, daha evvel de geçmiştir. Çünkü resesyon etkisi yıkıcıdır. Nedir yıkıcılığı? İşte firmalar iflas eder, borç eder, yani üretim gücünü yok eder, işsizlik artar, üretim gücün düşer, insanlar gelirsiz kalır, gelirsiz kalan insanlar borçlarını ödeyemezler, bu finansal sisteme sirayet eder. Resesyon enflasyondan daha tehlikelidir. Maharet şu ki makul bir enflasyon, yani yüzde bir, yüzde bir buçuk, yüzde iki, iki buçuk gibi bir enflasyon yaratıp, bunu devletler bilinçli olarak yaratır, E, resesyona girmeden ekonomiyi yürütmektir. İşte onun için de faiz gibi, dolaşımdaki para miktarı gibi, varlık alımları gibi para politikaları ve kamu harcamalarını, vergi politikalarını içeren bir takım maliye politikaları uygulanır. Bu bir sanattır. Çünkü sizin yaptığınız her işe milyonlarca aktör karşılık veriyor. Ne karşılık verecekleri de işlerin nereye gideceğini belirliyor. İşin içerisinde sosyal psikoloji var, insan psikolojisi var, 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 var. Dolayısıyla bir maharettir. Usta ve iyi eğitimli, liyakatli kadrolar bunu yaparlarsa büyük sıkıntılar olmadan süreç işler. Kapitalist ekonominin doğasında vardır zaten bu dalgalanmalar. Böyle liyakatsiz kadrolar ekonomiyi yönetmeye, hayali teoriler peşine koşmayı yaparlarsa, böyle davranışlarda bulunurlarsa ekonomiler çöker.
Peki Asiye Hanım'a geçelim o zaman. Asiye Sırpanlı. Hocam dolar istediği kadar baskılansın, enflasyon baskı maskı dinlemiyor ve kurun gerçek haliyle bize yansıyor zaten. Yani biz de doları baskılıyoruz ama fiyatlar yukarı çıkıyor. Bakın bizim suçumuz yok denmesin. Yol yöntem belli. İnsan ömrünün büyük bir kısmı çalışma hayatında geçiyor. Kim birikimlerinin erimesini ister? Kısacası sabır taşı olsak çatlarız diyor Asiye Hanım.
Şimdi bu kur enflasyon ilişkisi herkesin kafasını karıştırıyor. Mesela Amerika'da enflasyon var. Doğru mu? Amerika'da bir kur problemi var mı? Amerika'nın döviz borcu var mı? Yok.
Yok.
Ama enflasyon problemi var. Veya Avrupa Birliği'nde var mı böyle bir problem? Yok, enflasyon problemi var. Yani enflasyonla kur iki tane bağımsız e, şey. Dediğim gibi enflasyon sebep, kur değişimleri sonuçtur. Sen paranın değerini düşürürsen ne yaparsan yap kurlar eninde sonunda yerine gelir. Eskiden e, Türkiye'de sabit kur rejimi vardı. İktidar bir kur belirliyordu. Sonra onu zaman zaman devalüe ediyordu. Böyle deprem şeklindeki değişimler oluyordu. Bu ekonomiyi çok sarsıyordu. iki bin yirmi bir krizinden sonra biz dalgalı kur rejimine geçtik. Yani kur piyasada serbestçe dalgalanıyor. Merkez Bankası bankalar arası piyasada oluşan kuru işte belli bir saatte ilan ediyor. O da gösterge niteliğinde kur kabul ediliyordu. Sonra e, müdahaleli Dalgalı kur rejimi gibi tuhaf bir yapıya geçtik. Yani bunların müdahaleyi nasıl yapıyorlar? Merkez bankaları elbette ki kura müdahale eder. Etmesi de gerekir ama ne zaman eder? Ee, spekülatif veya anormal bir dalgalanma olduğunda etmesi gerekir. Bizde enflasyonu arttıran enflasyonist politikalar uygulayıp sonra bunun kurlara yansımasını engellemek için kurları baskılayan saçma sapan bir politika uygulanıyor. Yani bu şöyle düşün, iki arkadaş olsun, biri ateşe durmadan odun atıyor, benzin döküyor, diğeri de su sıkarak söndürmeye çalışıyor. İki tane birbirine ters oksimoron işi aynı anda yapmaya çalışıyorsun. E, etkisizleşiyor. Ya su buharlaşıyor, etkisi olmuyor. Burada attığın e, odunun ateşin gücüyle e, suyun buharlaşması dengesi arasındaki ilişkiye benziyor. Yani senin Merkez Bankası'nın e, bahçe hortumuyla yaptığı müdahale iktidarın e, enflasyon ateşini söndürmeye yetmiyor. Sonuçta kurlar sert dalgalı kur rejiminde bile böyle işte yirmi Aralık'taki gibi sıçramalarla yükseliyorlar. Ya bu şaşırılacak bir şey e, değil Ebru. Yani biz berbere gittiğimizde saçımızı sakalımızı bile acemi berbere kestirmiyoruz.
Evet.
Daha evvelden güvenmediğimiz, nasıl tıraş ettiğini e, bilmediğimiz adama saçımızı emanet ettik. Doğru mu? Biz merkez bankacılığını bilmeyen, ekonom, ekonomist olmayan adamlara ekonomi emanet ediyoruz.
Doğru ama ekonomimize emanet ediyoruz.
Sonra da muhteşem bir şey çıkmasını bekliyoruz. Yok canım, mümkün değil.
Peki Gürcan Yüksel, e, siz dolar artacak deseniz de F E D buna izin vermiyor. Faiz de artırsa söylemleriyle doların güçlenmesini istemiyor. Borsayı uçurdular, dolar bizde de yerinde sayıyor.
Şimdi e, Gürcan Bey iki ayrı konudan bahsediyor. Bir, e, doların değerinden bahsediyor. İki, bizdeki gelişmelerden bahsediyor. Eğer Amerika doların değerini arttırmak istemeseydi e, piyasadaki dolaşımdaki dolar miktarını azaltıcı ve işte faizleri yükseltici politikalar uygulamazdı. Tam tersine Amerika doların değerlenmesini istiyor. Ha, doların değerlenmesi ve diğer para birimlerine karşı daha değerli olması ithalat, ihracat dengelerini etkiler mi? Bu ayrı bir konudur. Orada bir denge tutturmak gerekir. Ama F E D doların değer kaybını engellemek, e, revalüe olmak ayrı bir şeydir Ebru. Yani değer kaybını engellemek ayrı bir şeydir. Değerlendirmek de ayrı bir şey. O ikisini de ayırmak lazım. Çünkü şu anda bu kadar yüksek borçlulukta dolara aşırı miktarda değerlendirirsen dolarla borcu olan herkes iflas eder. Hane halkı, şirketler ve devletler iflas eder. Yani ekonomi yönetimi bunu da hesap eder. Türkiye'deki e, durumsa bambaşka. Türkiye'de e, enflasyonu yükseltip kurları baskılamak gibi tuhaf ve çelişik bir iktisat politikası uygulanmaya çalışıyor. Yani buna politika denilir mi bilmiyorum. Yani ortodoks, heterodoks tartışmasına girmişler. Ben bunlara paradoks işler diyorum. Politika bile demiyorum. Sonuçta e, Kısa vadeli aylık, haftalık, iki aylık, üç aylık işler ayrı, dönem bazındaki işler ayrıdır. Dolar, euro ya da altın kendi değerini kendi belirler. Buna müdahale etme imkanın yoktur. Bir yerde senin gücün biter. Yani eline şöyle elli kiloluk bir çimento çuvalını alıp kaldırsan tek elinle kaldırırsın. Ne kadar kaldırırsın? Bir yerde gücünün tükeneceği kesindir. Gücünün tükendiği noktada ya yavaşça yere bırakırsın ya inat edersin, inat edersin. Bırakmayacağım, bırakmayacağım şey yaparsın. Artık senin kabiliyetinde olmadan kolun çözülür, küt diye düşer, torba patlar. Olacak olan budur.
Peki, çok teşekkür ediyorum hem size hem de pazar günü vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Ben yarın olamayacağım, yarın yola çıkıyorum. Çünkü e, salı günü evden daha sağlıklı yayın yapacağız bundan sonra. İzleyicilerimize de size de iyi pazarlar diliyorum. Salı günü görüşmek üzere diyorum. Tabii benim yerime Özgür olacak burada, onu da söyleyeyim. <laughs> Şimdiden Özgür'e de teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.